Ben siyasi hayatımda hiç öyle şey söylemedim. Kendi söylemlerime bakarsınız. Şimdi bir, bütün bu soruları reel politik açısından ben cevap vereceğim. Yani şey değil, reel politik. Bir, biz Büyükşehir yasasını değiştireceğiz dedik. Sayın Genel Başkanımız da diyor. Büyükşehir yasasının değişikliği nasıl olacak? Büyükşehir uygulaması şehrin gelişim alanlarının doğru tespit edilerek plan bütünlüğünün ve hizmet bütünlüğünün sağlanması için bir üst otoriteye ihtiyaç duyulduğundan gereksinim duyulmuştur. Yani bundan kastımız nedir? Eğer Umurlu'yla Aydın arası birleşmek üzereyse, nasıl ki Ovaemir'le merkez ilçe birleşti ve imar, altyapı, bir takım problemler, plan bütünlüğü düzgün değil, düzgün bir şehirleşme yok. Yarınlarda da Merkez Efeler'le İncirliova birleşmeye doğru gitmektedir. Şimdi aralarda villalar olur, işte yol düzeni, altyapı, kanalizasyon, şu bu falan filan. Yarın planlı bir şehirleşmeyi temin edilemeyeceği için şimdiden bir üst otorite kurularak <clears throat> belli şehrin büyüme alanlarının gelecek 10 yıl, 20 yıl, 30 yıl, 50 yıl bu plan ve hizmet bütünlüğünün sağlanması içindir. Ama Türkiye'de bunun için yapılmadı. İşte problem burada doğuyor zaten. Türkiye'de bu Oslo anlaşmalarının gereği Güneydoğu'da bu dediğimiz şehir devletlerinin kurulması için bütün şehir yasası çıkartıldı. Yoksa plan bütünlüğünün, hizmet bütünlüğünün sağlanması için olsaydı Kuşadası'nın Caferli köyünden Karacasu'nun Aşağı Görle, Buharkent'in Savcıllı, Kuyucan, Sarıcıova, Germencik'in Habibler köyünün bütün olarak bir plan bütünlüğünün içine alınması mümkün değil. Yani Habibler köyünde hangi plan bütünlüğünü sağlayacaksınız siz şimdi? Nasıl bir şehirleşme planı öngörüyorsunuz? Askisinden Üsküsü'nü varıncaya kadar yani. Şimdi bu söylediğim gibi gene cilalanmış balla şerbetin, zehirle şerbetin bir araya sunulduğu bir şey. Vatandaş Orhan Hoca çok savundu büyükşehiri. Gelirler artacak, şunu edecek, bunu edecek diye. Ben dedim hayır artmayacak. Yapmayın böyle, yazmayın böyle, halka kötülük yapıyorsunuz diye. Burhan Hoca yazdı. Bugün ilçe belediyelerine gidin. İlçe belediyelerinin hizmet alanı ve hizmet ettiği insan sayısı büyüdüğü halde eskiden ilçe merkezinin aldığı İller Bankası payının üçte ikisini alıyor şimdi. Bırak belde belediyeleriyle beraber o nüfus oranını almayı, ilçe merkezinin aldığının üçte ikisini alıyor şu anda. Artmadığı gibi ilçeninki düştü, hizmet ettiği alan ve hizmet ettiği insan sayısı büyüdü.
Yani fakire zengin soyadı vermekle adamın zengin olmadığını anladı şimdi Aydın. Büyükşehir'de oturan vatandaş olmakla zengin olmayacağını anladı. Dolayısıyla biz planlı şehirleşmeyi, plan ve hizmet bütünlüğünün sağlandığı şehirleşmeye karşı değiliz. Milliyetçi Hareket Partisi olarak aksine yaşanabilir kentlerin inşa edilmesi lazım. Ve pergel büyükşehir planlanan gelecek 10 yıllar, 20 yıllar planlanan şekliyle plan ve hizmet bütünlüğü sağlanacak ve dolayısıyla bu birimler hatta sadece şeyde kalmayabilir, merkez ilçede kalmayabilir. Diyelim ki Nazilli ilçesi içinde belli bir gelişim alanını şey yaparsınız, öngörürsünüz. Kuşadası içinde belli bir gelişim alanını öngörürsünüz. İlçe bazında da bu plan bütünlüğünü sağlamaya hedefleyebilirsiniz. Büyüme alanlarını dikkat alarak. Karpuzlu'nun, şimdi Karpuzlu'nun bütün şehir olarak plan bütünlüğünün sağlanmasının ne anlamı var? Ne tarafa gelişecek şimdi Karpuzlu? Dolayısıyla bu bir felsefeye dayalı iş. İki, ne demiştik? Bir bütün şehir ile iki milletvekili sayısıyla ilgili gene reel politik olarak söylüyorum. Hedefimiz Aydın'dan birinci parti çıkmak. Birinci parti bize kaç milletvekilliği kazandırıyorsa o kadar milletvekiliyle parlamentoda temsil etmek. Reel politik bu. Yoksa 8 milletvekilinin talibi de diyebiliriz yani. Aydın'ı 8 milletvekiline çıkaracağız. Yani.